Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KAOS AGA arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çözücü uygulamasına girmiştim. Evet, çözücü uygulaması indirmiştim diğer videomda. Bu videoda da ise burada soru gönderme ve sorularınızın cevabını nasıl alacağınızı söyleyeceğim. Evet, şimdi şuradan sorunuzu göndermek istiyorsunuz. Şuraya tam ortasına şuraya tıklıyorsunuz. Şimdi buradan bir ders seçiyorsunuz. Ben matematik diyelim. Evet, şurada da iki kere basında olması lazım. Evet. Şimdi böyle bir sayfa çıkacak. Şurada galeri yeri var. Şu kayıt butonu, YouTube butonuna benzer bir şey. Öyle bir orada buradan galeride mesela bir sorunuz var. Galeriden varsa galeri oradan tıklıyorsunuz. Galeride olan sorunuzu buraya koyuyorsunuz. Seçiyorsunuz yani. Sonra onaylayıp yolluyorsunuz. Sonra biraz bekliyorsunuz. Bir 5-10 dakika falan. Yani çok süreli değil. Benim bir 5 dakikada gönderdi falan. Ya da önünüzde ise neden burada burası karanlık, neden olduğunu bilmiyorum. Bir şey olmuş. Neyse. Ya da buradan şu butona tıklayabilirsiniz. Öyle de çekebilirsiniz. Yani yanınızdaysa. Neyse. Çektiniz diyelim. Yolladınız. Tamamdır, oldu. Şimdi o diyelim gönderdiniz. Buradan sorular kısmında çözüm bekleyen sorular var. Evet, ben yaptığım için burada çözüm bekleyen soru bulunamadı diyor. Neyse, bir tane ben yollamıştım. Bekliyorsunuz biraz. Sonra işte gördüğünüz gibi çözümü izle var. Matematik sorusu 26 Mayıs tarihinde değerlendirildi. 14.31 tarihinde falan. Şimdi çözümü izleye tıklayacağız. Şuraya çözümü izle. Hemen çözümü izleye tıklıyoruz. Mesela ben bir havuz sorusu sormuştum bir hocaya. Yani oraya yollamıştım. Bir hoca da bunu çözdü. Arkadaşlar
Evet, bir havuzun planı verilmiş burada.
gördüğünüz gibi.
Şimdi burada iki tane yarım daire var. Bu dairenin çapları 4'er metreymiş.
Gördünüz mü? Böyle işte. Neyse arkadaşlar, işte buradan çözüyor. Burada hız var isterseniz. Şurada hızı arttırıyorsunuz. Şurada. Üstte yani hızı arttırıyorsunuz şu taraftaki, yani sağ taraftakinde hızı arttırıyorsunuz. Sol taraftakinde hızı düşürüyorsunuz. Buradan yapabilirsiniz. Neyse. Böyle arkadaşlar. Sonra işte tamam dediğinizden sonra şurada bir değerlendirme şeyi gelecek şu etrafa. Buradan işte yorum yapacaksınız hocaya. Bir de değerlendirme, yani yıldız vereceksiniz. Ben 5 yıldız verdim. Şuradan mıydı?
Buradan sorun da bildiriliyormuş. Ben yeni gördüm bunu. Vazgeç diyeceğim. Buradan arkadaşlarınızı davet falan edebilirsiniz. Paylaş var. Davet kodun falan var. Ayarlardan bir şey gelmiş bana. Bildirimler. Okey. Çözücü. Gönderdiğiniz soru çözüldü. Aynen, ben bir tane soru göndermiştim az önce, gösterdim. İşte o var. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video birazcık kısa oldu ama diğer videolar biraz daha uzun olacaktır. Bir 10 dakika falan çekeceğim artık diğer videoları. Neyse, şuradan bir çıkalım hemen. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte çözücü uygulamasını denedik, baktık. Nasıl soru yollanır falan baktık, onlara baktık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara en sevdiğiniz dersi de yazın. Bay bay.